Hocam nerede yaşadı? Nerede doğdu? Nerede hayatını? Biz tarih, kronolojik bir sıralama yapmıyoruz. Biz burada o mübareğin başarılı bir sona nasıl erişti? İnleye inleye. Allah'ın gözdesi nasıl oldu? Ben hastaneden cennete nasıl bir köprü kurarım? Ben saray balkonundan cennete nasıl bir asma köprü atarım da Süleyman peygamber gibi hem balkonumda çayımı içerim, oh tatlı tatlı. Hacı hanımla beraber muhabbetli ve ben böyle kıyak bir hayata rağmen bu dünyaya metelik vermeyen bir yürekle her şey Rabbimden diyen ikramlı, infaklı, sadakalı, dünyaya bir kılın ucu kadar değer vermeyen ama çatır çatır da yiyen, içen, Allah'ına gözünü kırpmadan harcayan bir şükürlü, şükürcü zengin olarak eşimle, çoluğumla, çocuğumla bana Rabbim ni'mel abdü helal olsun. Yediğin içtiğin sana helal olsun. Ahirette daha kıyanı vereceğim. Senin gibi kul arıyordum ben. Hiç dünyaya metelik vermedin. Eşyalara kul olmadın, aleme kul olmadın. Alemden Rabbi bana kul oldun. Ni'mel abdü. Ne güzel kulsun ya. Ne yelele atların, ne sarayların, ne standartların seni hiç sarsmadı. Hep bana yöneldin. Evvab, tevvab. Arkadaşlar uyuması gereken benim. Herkes toparlansın lütfen. Uyuyanları uyandırın. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Teşkilatı, ondan sonra trafik polislerinin sloganı ne? Söyleyin. Trafik kurallarına uyalım. Camide uyumayalım, uyuyanları uyandıralım. Dışarıda İslam kurallarına da dışarıda uyalım, uymayanlar ya hacım, Müslümanız ya kardeş bacım, yapmaya bu kadar da olmaz ya. Biraz uzun giyin falan değil mi? Eyvallah. Uyanmak, uyumak yok, ayıptır. Hele de Metin Hoca gibi böyle bütün organlarla konuşan bir hocanın dersinden uyuyan adam, neyse susuyum. Desem ki şey nokta nokta değildir desem şimdi ya hocam bize adam değildir mi demek istiyorsun ya? Ayıp oldu falan derseniz ben öyle şey der miyim? Allah göstermesin, ağzımdan çıkmaz. Ama içimden geçirmek hakkım var benim, değil mi? Arkadaşlar bakın. Ne diyorduk ya? Saray balkonundan asma köprü kur cennete. Asiye annen gibi tünel aç. Firavun'un o first lady'lik makamına takılma kızım. Standartlara, o güzel imkanlara göz kırpma yavrum. Cici kız, Cici Sultan. Bir tünel aç sarayın derinliklerinden gözünü cennet açmaya bak, boş ver. Sana bunlar vurgulanıyor, sana bunlar söyleniyor. Yeme diyen yok, giyme diyen yok, binme diyen yok, kullanma diyen yok. İmkanlarına göre Allah ne verir? Helalun minallah'tan taviz ver diyen yok sana ya. Adam ol diyen var.
Kapitalin olsun ama kapitalist olma diyen var. Materyalin olsun, materyalist olma diyen var. Sana Rabbini unutturan bir dünya olmasın. Süleymani tarik, Süleymani yol yöntem. Gönül hep Mevla'ya. Elin işte gözün oynaşta derler. İyi bir laf değil ama ben bunu şöyle değerlendireyim. Elin dünyada, gönlün Mevla'da olsun. Hatta mübarek Şah Nakşibend'in buraya katılıp katılmakta bazı insana tökezliyor, zorlanıyor ama siz bilirsiniz. Mina pazarında bir tane delikanlı görmüş. Harıl harıl böyle alışveriş yapıyor. Yani Mina'dan süzülüp geliyorlar ya. Dünya oraya üşüşmüş. Al gülüm ver gülüm bile patı. Sayamıyor bile rakamı, atıyor böyle ona buyurun hanımefendi beyefendi. Allah Allah diyor adam, hem haç kıyafet var üzerinde, ihram var, hem de böyle nefes nefese bir alışveriş yapıyor. Eyvah diyor, bunun kalbi perişandır. Bu dünyaya batmış bir adam diyor. Bu mübarek mekanda da Allah yardım etsin zavallıya diyor. Sonra yalvar ya, Allah'ım kurban oldum. Ne olur şu çocuğun kalbindeki yapıyı bana bir aç da açık kalp ameliyatı olsun bir göreyim demiş. Allah da duasını kabul etmiş. Gönlü gümbür gümbür Allah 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 diye atıyor. Hiç Napolyon'un müridi değil, para para yok. Sadece parayı alıyor, kasaya atıyor, gönlü hep ama Allah'a şükür ihramlıyım. Dünyada şu kadar insan seçilmişim. Ne mutlu bana, aynı zamanda hem para kazanıyoruz hem sevap kazanıyoruz. Rabbim diyerekten içi kaynıyor.